Bugün sizlerle zıplayan yumurta deneyi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz sirke, kavanoz ve yumurta. İlk önce yumurtayı kavanozun içine koyuyorum. Yumurtanın üstünü kaplayacak şekilde sirke koyuyorum. Evet, sirkemizi koyduk. Şimdi ise üç gün boyunca bekleyeceğiz ve üç günün sonunda değişimi göreceğiz sizle birlikte. Günün sonunda yumurtaya neler olacak? Evet arkadaşlar, üç gün geçmiş bulunmakta. Şimdi yumurtamıza ne olduğuna bakalım. Şöyle bastırıyorum. Ama kırılmıyor. Esnek bir yapıya sahip. Normal bir yumurtaya bu şekilde bastırsaydık kırılırdı. Ama şu an kırılmıyor. Acaba neden? Sizce yüzeyi nasıl bu kadar esnek oldu? Anlatayım. Yumurtanın kabuk kısmında kalsiyum karbonat denen bir madde vardır. Kalsiyum karbonat yumurtaya sert görünüm verir. Sirkede asit olduğu için kalsiyum karbonatla sirkenin içindeki asit tepkimeye girer ve bu tepkimeye girdikten sonra o yüzeyindeki kalsiyum karbonat kısmını sirke eritmiş durumda olur. Yani bu deneyde asitin kalsiyum karbonatla girdiği tepkimeyi gözlemlemiş olduk ve sonucunda yumurtamızın dış kabuğunu esnek hale getirdiğini görmüş olduk.